Adem hiçbir zaman hiçbir şeyi kabul etmiyor. Her zaman haklı olmak için daha fazla konuşuyor, daha fazla konuşuyor, daha fazla konuşuyor. Söylemesen olmuyor değil mi Adem?
Bal diyor, ben de diyorum ki alın teri kardeşim, ne alaka?
Ben hazımsızlık olarak görüyorum. Şimdi biz üst üste yedi oyun kazandık ya.
Evet. Doğru.
Orada takımımın dokunulmazlığı kaybedeceği anda biz bu kadar açken Adem bana takılmasın kardeşim.
Gözde görünen bir şey var yani, sen Sema'ya karşı inanılmaz bir rekabet arzusu içindesin.
Evet.
Yani manipüle etme arzusu seziyorum. Sanki biz onu rakip olarak gösteriyoruz Sema'ya karşı.
Kendi diyor, konseylerde söylemedi. Benim için burada kardeş mardeş yok dedi.
Dominik'te yeni bir ödül oyununa hoş geldiniz. Ödülü açıklamam için herkese aynı anda arkanızı dönün. Bir, iki, üç. Aynı anda geçtiler basamakları. Testiler kırılmaya başlandı. Yine ortak engeldiler. Başa başlar yan yanalar. Gerçek bir stres çıkarma etabı diyebilirim bu alana.
Kaç tane atacağız abi daha?
Atıyorum abi, gel durdur bakalım, atıyorum gel. Senin oyun. Ha senin mi bu Survivor?
Düzgün konuş.
Şunu var ya kafana geç.
Senin yedi sülalen gelse bana bir şey yapamaz da cevap vermeyeceğim sana.
Adam ol adam.